Testo Taylan Kapalı Çarşı ziyareti.
Güzel vallahi.
Bakalım biz görüyoruz arkadaş. Bir şey olmaz lan, ileride de çıkarız, hallederiz.
Ya biz bir buluruz. Güzelmiş lan o.
Uzaktan da
Annesi o.
şu anda. <laughs> Dur dur, denizi göster. Bu önceden geldiğimiz yere geldik.
Vay.
Zeynal, ben, Ramazan. Bunu Ramazan'a da gönder. Ramazan sen de şurada fotoğraf çekmiştik. Gel.
Aa burada bak.
Paramı ver, yeah, yoksa öderim bedel.
Bak burada, tam şurada. Tam şurada seninle fotoğraf çekmiş. Şimdi balık ekmek yemeye gidiyoruz hadi.
Ya. Abi bak biz neredeyiz?
Hatırladın mı? <laughs>
Hatırladın mı Ramiz abi?
Mısır Çarşı. Bak cami vardı, buraya geldik. Hatırladın mı? Teyzoşlar, sen, ben, Zeynal. Hatırladın mı?
Bu bize nasip.
Vlog'a ekle.
والعود دندن دن لي والطبل طب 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 لي طب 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 طب.
Merhabalar. Süreyim mi? Çok güzel sıkın.
Yaşımda var zaten. Buraya eve dönüyoruz, yeter dedik.
Yeter dayı, öldük ya.
Aynen, çok yorulduk ya. Yol bizi öldürdü.
İyiyim anne, iyiyim, sağ ol.
Yağdı, dolu yağdı, yağmur yağdı. Tane yağış Aynı
Yok yok.
Dört mevsim geçirdik.
memlekette 3 mevsimi gördük. 4 mü? Sonbaharı görmedik.
Evet, 3 aydır.
İskender Kur'an Kursu
Onu da burada görürüz.
Baharı da görmedik.
18 D. Sultanbeyli, Kadıköy.
İstanbul.
Buralar nereye?
Biz en son balık ekmek yiyorduk Ramiz'den mekanında.
Burada <laughs> bize harbiden de Mısır Çarşı. En son oradaydık ya. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Ben bir gözümü kapadım, bir açtım orayı. Sultanbeyli diye bir otobüse gidiyor.
Geldim ya.
Ne kadar komik.
Burası neresi bu arada? Şu petrolü hatırladın mı haritamızı?
Hiç hatırlamıyorum.
Buraya hiç gelmedik. Çok garip mekanlardan geçiyoruz. Bakalım Sultanbeyli. <laughs>
Sessiz olun. Bilmediğiniz yere gelmeyin.
Bir sonraki durak Antalya Caddesi.
Anksiyete bizden korkuyor. Burası neresi ya? Sanki biliyormuşuz gibi ama harbiden neresi ya?
Bura bizim Malatya'ya benziyor ya.
Aynı Antalya kanka.
Aynen. <laughs> Aynı Malatya.
Ati 2 4 2.
Her zaman APP plaka.
Ben 44'ü aldım.
Dubai'ye gidiyor diyor ya, burası aynı Antalya. Aynı diyor kanka, kemer aynı.
Aynı Gedik.
Burası da aynı Gedik ya, yemin ederim var ya.
Aynı.
Baksana. Birebir aynı.
Lan birebir aynı ha.
Değil mi?
Harbi. Antalya Caddesi.
Artık bir vlog kamerası al.
Antalya Caddesi
Caddenin adına bak.
Ne?
18 D.
Antalya Caddesi.
Sultanbeyli, Kadıköy.
Ha şurayı Malatya yapsanız.
Ati 2 4 2 burada ya, gelin belki. Antalya Caddesi. Önemli.
Sultanbeyli'ye gel Ati.
Ati seni bekliyorum.
Zamana PP plaka, Big Body Benz gelir.